Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Rabbim şimdiden bizler için, ailemiz için, milletimiz için ve tüm İslam alemi için Ramazan ayımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimizden temenni ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı mübarek, bereket bir aydır. 11 ayın sultanı olarak ifade edilmiştir. Ramazan ayını diğer aylardan ayıran temel bazı farklar vardır, bazı özellikler vardır. Ramazan bir defa Kur'an ayıdır. Rabbimiz Kur'an'da Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an, Kur'an'ın kendisinde inmiş olduğu ay olarak ifade edilir. Ramazan ayı oruç ayıdır. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ ifadesi de bunu gösterir. Ramazan ayı Kadir gecesini barındıran bir aydır. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrâke mâ leyletul kadri leyletul kadri hayrun min elfi şehrin. Kur'an Kadir gecesinde inmiş ve Kadir gecesi Kur'an'ın ifadesiyle, Rabbimizin ifadesiyle 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Dolayısıyla Ramazan ayı bu geceyi barındırır. Ramazan ayı fitre ayıdır. Fakir fukaranın sevindiği, bolluk bereketin olduğu bir aydır. Dolayısıyla Ramazan ayımızı en güzel şekilde değerlendirmek, geçirmek ve Ramazan sonunda bayrama çıkmak, günahlarımızdan bağışlanmış, cehennem azabından azat olmuş olarak Ramazan ayını bitirmiş olalım. Ramazan ayında oruç bizlere farzdır. Rabbimiz öyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Oruç takvaya erişesiniz diye sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılınmıştır.
Tabi buradaki Kur'an'ın ifadesi, orucun bize farz kılınma sebebi, hikmeti, Kur'an'da ifade edilen takvaya erişmek içindir. Şimdi tabi orucun birkaç hikmeti ve faydasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evvela demin de ifade ettiğimiz gibi oruç insanı takvaya eriştirir. Şuna da dikkat etmek lazım. Oruç takvaya eriştirir ama ne zaman eriştirir? Hangi durumlarda eriştirir? Oruç gerçek anlamda oruç olduğu zaman. Bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki: "Men lem yeda' kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda'a ta'amehu ve şarabehu." Kişi oruçlu olduğu halde yalan söylemeyi, yalanla iş yapmayı, çirkin şeyler yapmayı, çirkin sözler söylemeyi terk etmezse Allah'ın onun yemesini içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Oruç, oruç olabilmesi için gıybetten, dedikodudan, başkasının hakkına tecavüz etmekten, günahlardan oruçlu olduğumuz müddetçe en az bu Ramazan ayında daha çok bizim dikkat etmemiz gerekir. Bir başka hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illel cu' ve rubbe kaimin leyse lehu min kıyamihi illa sehar." Bazı oruçlu insanlar vardır. Onların orucu açlıktan başka bir şey değildir. Bazı gece kıyama kalkanlar vardır. Teheccüde, zikre, Kur'an'a kalkanlar vardır. Fakat onların kıyamı sadece uykusuzluktur buyurmaktadır. Dolayısıyla takvaya erişmek için oruçlu olduğumuz zamanlarda daha çok kendimizi günahlardan koruyacağız. Yalanla iş yapmayı, yalan konuşmayı ve dedikodudan, gıybetten kendimizi uzak tutmaya çalışacağız. Orucun bir diğer hikmeti şudur. Günahların bağışlanmasına vesiledir oruç. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi." Kim Ramazan ayını onun sevabına inanarak, onun farz oluşuna, yani orucun Ramazan'da farz olduğuna inanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan ayını oruçla geçirirse onun geçmiş günahları bağışlanır. Bir diğer orucun hikmeti bize sabrı öğretir.
Sabırlı olmamız gerektiğini öğretir. Diğer zamanlarda durumu olan hiçbir insan, imkanı olan hiçbir insan imsaktan iftara kadar kendisini yemekten, içmekten alıkoymaz. Ancak Ramazan ayında oruç farz olduğu için oruç tuttuğumuzda imsaktan iftara kadar kendimizi yemekten, içmekten alıkoyuyoruz ki bunun içinde sabır lazım. Oruç nefsi terbiye eder. Oruç insana şükrü öğretir. Nimetin kadrini, kıymetini bilmeyi öğretir. Oruçlu olduğumuz zaman birçok imkanımız olmasına rağmen ellerimizi yemeğe, suya uzatmayız. Oruçlu olduğumuz sıralarda hele hele yaz mevsimlerinde havanın çok sıcak olduğu bir ortamda oruçlu olduğumuzda bir bardak suyun, bir tas suyun ne kadar kıymetli olduğunu o zaman anlamış oluruz. Bir diğer hikmeti de, bir diğer faydası da bizim en azından bildiğimiz oruç insana sıhhat verir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sumu tasihhu buyurmaktadır. Oruç tutunuz, sıhhat bulunuz. Ha demek ki oruç hasta olmamızı sağlamaz. Aksine oruç sağlıklı olmamızı sağlar. Zaman zaman bazı kardeşlerimiz, hocam ben hastayım, oruç tutamıyorum. Evet, bir insan hastaysa, doktor kendisine oruç tutmaması gerektiğini söylemişse, mütehassıs dini hassasiyetlere sahip bir doktor bunu söylemişse, hasta oruç tutmaz, tutmamalıdır. Fakat en ufak bir şeyi bahane ederek ben oruç tuttuğum takdirde ben hasta olacağım düşüncesi yanlış bir düşüncedir. Oruç 11 ay boyunca yorulan midemizi dinlendirir ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle bize sıhhat kazandırır. Orucun bir diğer hikmeti, bir diğer faydası haramlardan bizi alıkoyur, ahlakımızı güzelleştirir. İfade etmiştim bu hadisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim yalan konuşmaktan kendisini alıkoymazsa, yalanla amel etmeyi terk etmezse Allah'ın onun yemesini, içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur buyurmuştu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ramazan ayımız hayırlara vesile olsun. Teravihlerimizi evimizde cemaatle kılabiliyorsak, yapabiliyorsak cemaatle, yapamıyorsak kendi başımıza teravih namazlarımızı mutlaka devam edelim.
Hayır hasenatlarımızı bu ayda çoğaltalım. Rabbim Ramazan'dan istifade eden kullarından bizlere eylesin ve tekrardan Ramazan sonu cehennem azabından kurtulmuş olarak, azat olmuş olarak çıkmayı, bayrama ulaşmayı nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.